O ne güzel bisiklet ya. Değişelim mi?
Değişelim abi.
Değişiyor muyuz bisikletleri?
Değişelim abi.
Çok güzelmiş ya. Değişiyoruz mu?
Değişelim abi.
Ha, al. Biz değişiyoruz bisikletleri. Sürebilecek misin?
Sürerim.
Seninki daha güzel. Tazmanya da varmış. Hadi görüşürüz. Fındıklı köyüne yaklaşırken Ercüment abinin zinciri attı. Biz de fındık bahçesindeyiz şu anda. Bir fındık ağacı görmeyeli uzun zaman olmuştu. Fındıkların arasına gidiyoruz şu anda. Sağ sol fındık ocağı. Var mı su isteyen? Fındıklı'yı da geçtik. Yola devam ediyoruz. Gerçekten buralar şahane. Muhteşem, yemyeşil. Gerçekten bayıldım buralara. İleride bir köpek vakası daha var. Köyde çok köpek varmış.
Ha, köpeklerin sahibi geldi. Tamam oğlum, tamam. Tamam, aferin. Tamam. Şşt. Tamam, tamam. Eyvallah abi, kolay gelsin. Bak şuna, bak şuna. Serseri. Anam gelir ha. Şşt. Yürü. Şşt. Gelme, gelme, tamam. Tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Arif abi bekleyelim. Ersin abi hemen. Şşt. Oğlum yeter ya. Yeter. <laughs> Ersin abi bas. Bas. Abi bas. Aa, orada da var. Önüne bak, önüne. Ulan. Söğütlü'ye geldik. Buradan yola devam ediyoruz. Çok az kaldı. Söğütlü'den de ayrılıyoruz. Buradan sonra ana yola bağlanacağız. Ana yoldan da Poyrazlara çok az bir yol kalıyor. Turu bitirmiş sayılırız artık. Dün gerçekten harika bir bisiklet turu yaptık. Köy yollarından güzel bir rota çizdik. Etrafımızdaki köyleri gezdik tek tek. Dünkü turdan sonra biraz geç geldik. Video çekme fırsatım olmadı. Böyle bir yerde kaldık. Gölün kenarında. Çadırlarımızı kurduk. Şimdi de çok güzel bir yağmur başladı. Bugün zaten kampımızın son günü. Buradan sonra toplanıp İstanbul'a dönüyoruz.
Ben çıkartalım abi.
Kızlar, kızlar hazır mısınız?
Heh.
Şenlik var.
Bak nasıl geliyor bak. Gelişe bak gelişe. Sen al. Al bakalım. Elini kapma. Al.
Yok, yemezler.
Al al al.
At, at yere at diyor.
Yiyordu ya dün. Dün adamın elinden yiyordu.
O kadar güven telkin edememişsin daha.
Sakın elini yeme. <laughs> Korktum.
Gel yapalım. Belki de o Forest'ın şeyi olabilir ama göle iniş yeri olabilir. Kendi alanı. Yukarıda şeyi vardır.
Tesisi var.
Tesisi, karavanların park edeceği yer muhtemelen öyledir. Aşağıda da masa sandalyesi vardır.
Yenilendik be. <laughs>
Tazelendik.
Bak koca koca bak. Al abi.
Sen de mi istiyorsun? Ah. Ah. Doydun mu?